Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grim Reaper çekiyoruz.
Helal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grim Reaper çekiyoruz. Sesini artırmış.
Para vermedin. Neyse yüz on beş liramız oldu. Ben gidiyorum lan. La bize burger yok mu? Yok lan size burger. Ben terk ediyorum bu restoranı. Yeni restoran açacağım. Yürü git. yüz lira veriyoruz. Oh. Yeni restoranımıza gidelim bakalım. Mis gibi ya. Of şuna bak. Dev gibi restoran. Şöyle şuna bakın. Dev gibi değil mi? Mükemmel. Ama artık ben burgerci olmak istemiyorum. Umarım başka bir şeyizdir. Bakayım neyci olduk. Aha pizzacı olmuşuz. Oley lan. Zaten daha güzel. Büyük ihtimalle daha e, düzgün insanlar gelecekler. Böyle parayı yere atmayan.
Saygılı insanlar.
Çünkü pizza İtalyano. Böyle insanlar gelmeli. Siz öyle misiniz?
Ulan ne diyorsun uşağım? Pizza yemeye geldik. Lahmacun da var mı?
Neyse parayı yere atmayın yeter.
Niye yere atalım uşağım? Yeter lan.
Artık. Lahmacunumuz yok ama tamam getireyim. Manyak mıdır ne dediler ya. Umarım yere atmazlar parayı. Rıfkı abi de bak getiriyor pizzaları. Ulan Rıfkı abi valla.
Manyaksın ha.
Şöyle dilim dilim. Oh aldık dört dilim. Buyurun size iki dilim verdik. on liraya bir tane masa kuralım buraya. Şöyle alıyorum hepsini, tamam buyurun siz de. Aha ilk defa yere atmadılar lan parayı. Adam lan bunlar harbi, aldım bak. beş lira geldi güzel. Ulan pizzanın daha pahalı olması lazım. Niye aynı fiyat ya hamburgerle? Al. üç tane pizza, tipe bak ya. Biraz daha paramız olsun da şu bizim pizza işini geliştirelim. Hatta bir eleman istiyorum. Hemen gidelim.
Bana pizza getir lan.
Lan al tipe bak. Mavi mavi. Bakalım eleman var mı? Aha. Rıfkı abiden pizza alacak birisi olabilir bu. Bak. Hop. Aha aldık. İşçimiz var artık. Bak kutuları alıyor. Ne yapacak? Pizza yerine mi koyacak? Bakayım. Aha vallahi koydu ya. Oh Express'te artık bizim Rıfkı abiyle uğraşmaya gerek yok. Bizim buradaki paketçi hallediyor bak. Hemen böyle pizzalarını aldım. Buyurun beyefendi.
Arkadaşlar bir dakika oldu.
Bize on lira lazım. Buraya bir tane de pişirici aldık. He lan ben de pişirici eleman sandım ya.
Arkadaşlar Behçet gelmezse var ya çok büyük şeyler kaçıracak değil mi bu?
Ne yapalım kardeşim? Ne yapayım ben sana? Bak beş lira getiriyorum işte. Daha çok masa lazım, daha çok. Ana ama sadece hamburgerler lan.
Gerçi bu da kaçırıyor ki.
Anladım tamam beyefendi. Siz hamburger istiyorsunuz. Hemen size getiriyoruz üç hamburger.
Oho zombi gelmiş.
Buyurun.
Zombi zombi zombi.
Hamburgeriniz.
Durdu beni.
Koyuyoruz buraya. Buyurun hemen, buyurun beyefendi, buyurun hanımefendi.
Terbiyesiz.
Siz de ayı mısınız? Dört tane hamburger istiyorlar ya. Hemen getiriyorum, hemen getiriyorum. Oğlum paketçi hızlan biraz, hızlan. Bu ne ya, yetişemiyoruz. Vallahi yetişmiyor böyle. Bizim paketçiyi biraz daha hızlandırmamız gerekiyor. Kaç para bakayım?
Sahnenin kralı geldi.
kırk lira mı lan? Yuh. Dur dur bizim Rıfkı abi biraz hızlandıralım. O daha yavaş ya. Sonraki restoran üç yüz liraymış. Ulan var bir hayalimiz.
Yakalayamaz ki.
Daha büyük bir restoran.
Geliyor burgerler, hemen geliyor, bakın size getiriyorum. Buyurun kovboylar. Siz de alın pizzanızı.
Nerede kaldın be? Ne kadar yavaşsın.
Hanımefendi tek başıma çalışıyorum burada ya. Azıcık anlayışlı olun. Nedir ya? Oğlum teslimatçı biraz da burgere koy. Burger lazım oğlum, sürekli koyuyorsun. Pizza koyma artık yeter. Az burger gelir burger oğlum Allah'ım. Şu burgeri biraz yükseltelim ya. Bak pizza yeşil, o da yeşil olsun. Hop yeşil oldu burger.
Oğlum birazcık bak oraya koy hadi. Sabah akşam bana pizza koyuyor, yeter ya.
Zombi bak kralınla dövüşüyorsun ha. Kaslı abin dövüyor seni.
Ellerim doldu pizzayla. Bu ne lan, elli beleş para diyor. Tamam ver, kabul. Oh güzel. Bu elli liraya bizim teslimatçıyı bir güçlendirelim. Hop. Güçlendi. Bu neymiş? Oyuncu hızı bizim hızımı arttıracak.
Göbüş kasları.
Bakayım. Oha vallahi arttı hızımız. Ana kaykaylarımız var ayağımızda. <laughs> Patenlerimiz var lan. Oha çok hızlıyız. Yuh. E ama şu an kaldım ben böyle bir sürü şeyle. Resmen kule oldum. Buyurun buyurun evet hemen alın böyle. Ben patenci aşçı, evet. Çok ünlü bir aşçıyımdır. Bana, beni herkes böyle bilir. Patenlerimle.
Ver.
Evet. Paraları alalım. Oo. Bir tane daha masa koyalım. Harika. Çok pizza var elimde şu an. Çok pizza var. Allah'ın ziyan olacak. Alın hemen. Alın pizzaları.
Hop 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 vereceğim ben.
Patenlerimiz. Ben daha çok hız istiyorum ya. Daha çok hız yok mu dayı? Yok. Hemen getiriyorum burgerleri.
Arkadaşlar sekiz yüz oldu, alveriniz yok. La beni öbür dünyaya yolladı.
Restoran güzel gidiyor arkadaşlar. Müşteriler akın akın geliyor.
Deli gibi satış yapıyoruz.
Uf paralara bak, altmış lira var, doksan altı lira oldu. Lan biz parçadan otuz lira falan geliyor.
Zengin oluyoruz zengin.
Çok paramız oldu ama biraz daha biriktirirsek diğer restorana çıkabiliriz iki yüz liraya. Buyurun hemen. Lan ne yapıyorsunuz, size vermeyecektim ben ya. Burgerleri kaptılar yolda çakallar. Hemen getiriyorum bir saniye. Oo, buyurun. Siz de buyurun.
Arkadaşlar bundan da intikamımı alıyorum.
Bakın size vermeyeceğim. Bir saniye çekilin, şunlara vereyim. Oo. Yani bu kadar çok müşteri yetişmek zor. Bize bir garson lazım.
bir Q elmas.
Oğlum parayı yere atmayın. <laughs> Vallahi şapla vuracağım. Gelmeyin lan bir daha.
Buranın en zengini zaten ben biliyorum.
Güzel. Tamam siz atabilirsiniz. Size, size biraz alalım parayı, sıkıntı yok. Oo, buyurun paralarınız. Atmayın şu parayı yere, atmayın artık.
Arkadaşlar buranın en zengini benim zaten.
Acayip para. Hemen gidelim diğer restorana.
Direkt beş yüz oldu ha.
Hadi verin parayı, gideyim ben artık. Oh, iki yüz otuz lira, ben gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz lan. Lan bizim siparişler ne olacak? Yok lan size sipariş falan. Teslimatçı oğlum, sen artık bu restoranın sahibisin. Bundan sonra senin burası. Hadi görüşürüz. iki yüz lira veriyoruz ve brrrr. Hop gidiyoruz. Bay bay dostum. Geldik yeni restorana.
Arkadaşlar
Şuna bak lan.
bir dakikada böyle
Pembe. Patenlerimizle kayıyoruz burada. Vallahi çok güzel. Alalım bakalım paramızı. İlk başta masamızı kuralım.
bazuka gibi kaçırdık adam.
Bakalım sandviççiyiz. Oha tatlıcıyız lan. Lan sonunda bak. Hatta burada garson da var yirmi liraya. Oh ya Allah'ım. Sonunda. Sonunda ya.
Buraları bitiriyorum.
Garson diye bir şey yapabileceğiz ya. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Bir garson lazım yani. Donat pişiriyoruz. Buyurun size. Hemen tatlılarınız geldi.
Yiyin bakayım. Alayım ben de beş liram. Ulan beş lira ne ya?
Beş lira ne ya?
Koskoca tatlıcı olduk, hala beş lira kazanıyoruz. Buyurun. Verin şu parayı da artık alayım garson hadi.
Verin parayı verin.
Hadi gidelim buradan, manyak mıdır nedir?
O kadar zengin oldum ki.
Yürüyün gidin lan. Tiplere bak. yirmi lirayı veriyoruz. Oha. Vallahi şans bakın artık garsonumuz var. Artık var.
Bu part üç arkadaşlar.
Benim ne yapmamı istersiniz? Ee, garson kızcığım sen yemekleri bak alıyorsun bu tatlı tezgahından götürüyorsun tamam mı buraya?
Part üçte zengin olduk.
Yani garsonun olayı budur. Karmaşık bir tarafı yok. Tabii efendim. Aferin, hemen böyle kutularımızı alıyoruz. Pişirmek için bir tane teslim açalım şu an, şu an artık işler otomatik hale binecek. Rahatlayacağız yani.
Hala öldürüyoruz onu.
Bak garsonumuz şu anda alıyor. Böyle ikişer ikişer götürüyor bak tatlıları, görüyor musunuz? Çok güzel.
Bence de acil gelmen lazım.
on beş liramız var şu anda. Eğer yirmi yaparsak bizim teslimatçıyı da alacağım. Hop otuz bir liramız oldu.
Arkadaşlar ne kadar öldürdüm lan. Sen önce benim videoma gel. Behçet'le bildiğiniz YouTube çekeceğiz. Arkadaşlar yüz on sekiz tıklamam oldu. O kadar fazla yaptım ki. Şu an binin üstünde yedi dakikada video çekiyorum. Ve altı bin şeker yapıyorum. Ve bir Q üç Q olacak arkadaşlar. üç G olacak. Bir dahakine Q yaparız artık. Seni öldüreceğim lan artık namus. Öldürdük onu. Yes be, kafası güzel benim. Aa, grup sondaymış. dört Q yaptım elmaslarımı iyi bu. Önce rabbitlerime bakıyorum. İnşallah ölüm meleği çıkar ama.
Lan yeter zombi hayalet şu karanlık taş.
Abi de namır çıkar. Hop oh. Abi raketi telefonu desteği raketi.
Şirket ya.
Komik bu ama.
Bugün hepsini de harcıyoruz. İnşallah yine ölüm meleği gelir. Hayalet hayalet hayalet. Ölüm meleği beklerken karanlık tavşan. Ya ben istemiyorum bal kabağı falan filan. Oo, harbiden ölüm meleği çıktı lan. Arkadaşlar daha fazla atacak şimdi. on dakika oldu. Yeter artık. Kral oldum ama hala altın şekerim yok. Zombi geldi. Zombi.
Arkadaşlar o kadar iyi. Arkadaşlar zombiyi öldürmeye çok az kaldı. Hadi öldürebiliriz. on dört otuz dört oldu.